Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni içeriğimiz olan absürt röportajlara hoş geldiniz. Bugün insanlara eğer görünmez olsaydınız hangi ünlünün odasını görmek isterdiniz, bulunmak isterdiniz ve neden diye soracağız. Ayrıca sormamı istediğiniz absürt sorular varsa yorumlarda belirtirseniz en komik olanı seçer, sokakta insanlara sorabilirim. Teşekkür ederim. Ee, görünmez olsaydınız hangi ünlünün odasına girmek isterdiniz?
Hangi ünlünün odasına girmek isterdim?
Evet.
Çok güzel bir soru. Koray Avcı.
Neden?
Neden? Çünkü onun hayranıyım.
Başka bir neden daha olmalı.
Yani onu hasretim, yani <laughs> görmek istiyorum.
Neyini görmek istiyorsun?
Kendisini.
Yeterli bence.
Hadise. Nedeni de güzelliğinden yani.
Başka bir neden var mı?
Başka neden yok.
Ben Aslı Bekiroğlu derdim.
Neden Aslı Bekiroğlu?
İşte fobim olarak beğendiğim için ondan.
Teşekkür ederim. <laughs> Görünmez olsaydınız hangi ünlünün odasında bulunmak isterdiniz?
Yaşar Kemal'i.
Neden Yaşar Kemal?
Sevdiğim bir yazar. Yazma serüvenini öğrenmek için.
Onu gözlemlemek için.
Hı hı.
Tamam, çok teşekkür ederim. Cevap.
Murat Boz.
Neden Murat Boz?
Bütün kızlar ona aşık çünkü.
Messi'nin odasında olmak isterdim.
Messi.
Evet.
Neden Messi?
Evet, çok seviyorum çünkü Messi'yi.
Sevmenin dışında bir şey daha olmalı.
Yok abi.
Yok mu? Tamam.
Yok.
Danla Bilic çünkü çok kafa dengi bir kadın ve çok seviyorum onu.
Teşekkür ederim. Yeterli bir cevap. Sen?
Ben Ne Oluyor Ya'nın görünmez olup odasına girmek isterdim. Çünkü yani nasıl bir hayat yaşadıklarını çok merak ediyorum. Çünkü mesela Ceyda abla çok kafa dengi bir insan. Fırat abi de öyle.
Güzel. Saygılar. Bu arada selamlar olsun.
Evet.
Yet-
Büyük ihtimal Hadise çünkü ne bileyim. Yani güzel kadın.
Güzelliği dışında.
Ee, ünlü.
Ünlülüğü dışında.
Çekici.
Abi yani hayalimden beri bir tek yani orada olmak için Quaresma.
Quaresma hayalin olduğu için.
Aynen abi.
Onda merak ettiğim bir şey var mı?
Abi ben hareketlerini beğeniyorum yani. Çok iyi koşuyor.
Ama odasında olacaksın.
Odasında. Hmm. Vallahi orasını bilmiyorum abi.
<laughs> Tamam, çok. Ee, görünmez olsaydınız hangi ünlünün odasında bulunmak isterdiniz ve neden?
Hiçbirinin odasında bulunmak istemezdim.
Çünkü kimseyi beğenmiyorsunuz.
Yok, beğenmekten değil. Yani odasında bulunmak istemezdim.
Ve şimdi cevabı.
Ronaldo.
Neden Ronaldo?
Sevdiğim bir ünlü futbolcu.
Başka bir neden?
Başka nedeni yok.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Soruyu biliyorsun, anladın.
Evet Abi.
Hangi ünlünün odasında olmak isterdin?
Uygar Doğan abi.
Uygar Doğan kim?
Ha, Uygar Doğan yok mu abisi?
Ee, ne yapar, ne eder?
Müzik söylüyor abi.
Sesini beğendiğin için onu görmek isterdin.
Evet abi.
Görünmez olmadan da görmek ister miydin?
Evet.
Uygar Doğan gör bu çocuğu. Avcılar meydandayız. Teşekkür.
İrem Derici.
Neden?
Neden? Bilmiyorum, bir anda aklıma geldi, onun diyesim geldi abi.
Bir neden bul bana.
Aklıma çok şey geliyor. Güzel kadın abi.
Tamam, arkadaş soruyu biliyor.
Uzi abi.
Yatak odasında neden Uzi'nin yatak odasında olmak isterdin?
Yok abi, şeyden dolayı. Çok güzel şarkı söylüyor.
Çok güzel şarkı söylüyor ve yatak odasında bulunmak istiyorsun.
Evet abi.
Saygılar.
Madison Beer.
Madison Beer. O kimmiş?
Aynen. Hocam yabancı bir ünlü.
Ee, ne iş yapar?
Şarkıcı.
Peki neden ne, neden onun odasında olmak isterdin?
Çok aşırı hot bir kadın. Seksi.
Billie Eilish.
Billie Eilish. Neden Billie Eilish?
Çünkü karpuzları sağlam.
Oh yeah.
Karpuzları sağlam.
Angelina Jolie abi.
Neden?
Çok merak ediyorum, onu yakından incelemek istiyorum.
Neyini?
Her şeyini.
<laughs> Yeterli. Görünmez olsaydınız hangi ünlünün odasında bulunmak isterdiniz?
Ee, Kadir İnanır.
Neden?
Kadir İnanır özgürlükçü, demokrat, Doğru, dürüst, iyi, onurlu bir insan.
evet. evet.
O yüzden Düşünceleri güzel.
doğru. Evet.
O kadar yani.
Röportajmen değişiyor. Boran'a bunu devrediyorum.
Merhabalar herkese. Evet, soruyu soruyorum şimdi. Görünmez olsaydınız hangi ünlünün e, odasında olmak isterdiniz?
Nasıl?
Görünmez olsaydın hangi ünlünün e, odasında olmak isterdin?
Ha, عم بقول لك إذا أنت إذا أنت كنت حدا إنه ما بيشوف بأي أوضة كنت بتحب تكون؟
Görünmez olduğunu düşün.
آه بالغرفة اللي بالغرفة اللي بدي.
A few moments later.
Evet, soruyu biliyorsun.
Evet, Emirhan Kayar.
Emirhan Kayar. Emirhan Kayar kim? Neden?
Galatasaray futbolcusu.
Hı hı.
Ee, fiziğini falan görmek isterdim.
Anladım. Tamam, okey. Süper bir cevap.
Dua Lipa'nın evinde olmayı çok isterdim görünmez olsam.
Neden?
Çünkü çok güzel kadın vallahi.
Evet, soruyu biliyorsunuz.
Evet, biliyorum. Buyurun.
Buyurun, cevap.
Soru olaraktan niye sordun anlayamadım ki.
Ee, görünmez olduğunuzu hayal edin. Görünmezsiniz. Hangi ünlünün evinde, odasında olmak isterdiniz?
Tanju Okan.
Tanju Okan.
Evet.
Niçin?
Ee, bizim gençliğimizin sanatçısı.
Hmm.
Şu anda.
Ee, neden? İlk önce onu söyleyeyim. Küçüklüğümden beri hayranıyım onun.
Tamam.
Hiçbir zaman göremedim, edemedim.
Tamam.
Hep de istiyorum ama imkansız olduğu için.
Kim?
Rihanna. <laughs> Neden?
Neden?
Hayranıyım. Neden hayranıyım? Yaptığı şovlar olsun, şeyler olsun beni çok etkiliyor. Onunla bir sohbetim olsa yani uçar giderim.
Umarım bir gün nasip olur diyelim o zaman.
Umarım. <laughs>
Hangi ünlünün evi, e, evinde olmak istersiniz?
Evet.
Hmm, ben e, en çok sevdiğim beyefendiliğinden Nejat İşler.
Nejat İşler.
Evet.
Beyefendiliği için.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Duyuyorum. Teşekkür.
Görünmez olsaydınız hangi ünlünün odasında olmak isterdiniz?
Ben ünlülerin odasında olmak istemezdim. Ünlüler gelsin benim odamda olsunlar.
<laughs> Saygılar, çok güzel bir cevap. Teşekkür ederiz.
Hep ünlülerin peşinden koşuyoruz da biraz da ünlüler bizim peşimizde koşsunlar lütfen.
Doğru. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tom Odell.
Neden Tom Odell?
Seviyorum çünkü.
Şarkıları güzel, evet.
Evet, çok güzel.
Tarkan diyelim.
Tarkan. Neden?
Bir anlamı yok, merak ettiğimden herhalde.
Tamam, yeterli cevap.
Olduğu için.
Size mi Tarkan?
Evet.
Tarkan'ın evinde olmak isterdim. Evinde ama odasında değil.
Neden?
Çok seviyorum.
Central Cee.
Neden?
Çok ilgi çekiyor.
Nesi ilgi çekiyor?
Kıyafetleri.
Hadise derdim.
Neden Hadise?
Çünkü kadın harbi kadın yani.
Güzel kadın.
Evet.
Hadiseye selamlar.
<laughs> Bülent Ersoy. Hadise.
Neden Bülent Ersoy?
Bilmem, ilgimi çekiyor bazen.
<laughs> Neden Hadise? Gel buraya gel.
Hayran olduğun için. Yani hoşuma gidiyor.
Hayranı olduğu için.
Evet. Angelina Jolie diyorum ben.
Ben Bülent Ersoy.
Şimdi neden Angelina Jolie?
Yani bilmiyorum. Hoşuma gidiyor.
<laughs> Neden Bülent Ersoy?
Tahtı var.
Kraliçe.
Aynen. Kraliçe.
Selam söyleyelim mi buradan?
Buradan selam söylüyorum.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Evet.
Hangi ünlünün odasında olmak isterdin? Görünmez olsaydın.
Hangi ünlünün? Ronaldo.
Ronaldo. Neden Ronaldo?
Evet. Çünkü seviyorum.
Yeterli bir cevap. Teşekkür ederiz. Hadi yap şovunu. Yap şovunu. Son kapanış.
Ee, Murat Yıldırım.
Murat Yıldırım kim?
Ee, Ramon'un başrolü biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Neden Murat Yıldırım?
Ee, çünkü oyunculuğu benim e, hoşuma gidiyor. Çok güzel oynuyor. Rolünü yaşıyor gerçekten.
E, No bir derdim. Sebebi de e, genel olarak şarkılarıyla hayatı uyumlu. Yani gerçekten güzel bir içerik ve şarkı söylüyor.
Şarkılarını beğeniyorsun.
Bay bayan olarak.
Ee, ona siz karar verin.
Vallahi ben hiç istemezdim.
Neden istemezdiniz? Kimseyi merak etmiyor musunuz?
Hiç kimseyi.
Bence
Yalnızlığı tercih ediyorum yani.
Yalnızlığı tercih ediyorsunuz.
Aynen.
Evet, yeterli bir cevap bence. Biz tatmin olduk. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
Dostoyevski.
Neden Dostoyevski?
Ee, çünkü seviyorum. Ee, ya benim için yani gerçekçi bir yazar. Ee, aslında gerçekçi olması benim için yeterli oluyor ve e, <clears throat> bu gerçekçiliğine ilişkin yani ona hayranlık besliyorum. Seviyorum yani.
Two thousand years later.
شو الهواية اللي بحب أعملها؟
اللي بنحب نعملها؟
إيه.
إنه كثلاث أشخاص.
ثلاث أشخاص.
آه، نتمتع بتركيا.
Türk olsa daha güzel amca.
Evet.
Türk.
Evet. öyle Mesela Türkiye'de ge- gezmek öyle şeyler.
Tamam, kim var? Tamam. Kim? Ünlü olarak kim?
Ünlü anlamı nasıl yani ünlü?
Yani diyoruz efendim.
Hangi ünlü? Kim ünlü? Hani Türk ünlü?
Uh.